Yazımı seçiyorum. Buradaki kısımdan yazımın yazı tipini değiştirebilirim. Şu anda yazım benim Calibri. Yazı tiplerinin üzerinde dolaştığınızda bu şekilde ne türde olduğunu görebilirsiniz. Ben Arial'i seçiyorum. Buradaki kısımdan yazınızın boyutunu seçebilirsiniz. Örneğin şu an 11, 12, 14 bu şekilde yazınızı büyütebilir veya küçültebilirsiniz. Daha kolaylık olması amacıyla buradaki yazı tip boyutunu büyüt seçeneğinden yazınızı kolay bir şekilde büyütebilir veya küçültebilirsiniz. Buradaki kısımda bazı rakamlar yok. Örneğin siz 30 punto istiyorsunuz. Onun için buradaki kısma gelip 30 yazıp Enter'a bastığınızda yazı boyutunuzu 30'a getirecektir. Hemen alt kısma geldiğimizde burada yazımızın kalınlığını belirleyebiliyoruz. Örneğin Atilla Özcan kelimesinin Özcan'ı kalın yapmak istiyoruz. Bunun için Özcan'ı seçiyorum. Ardından K'ye basıyorum buradaki. Gördüğünüz gibi Özcan kalın oldu. Hemen yanındaki T'ye bastığınızda yazınızı italik hale getirecektir. Bu şekilde biraz sağa dayalı olarak italik yapacaktır. Yanındaki A çizgisi ise yazınızı altı çizili hale getirecektir. Bu şekilde yazınızı altı çizili bir şekilde ayarlayabilirsiniz. Buradaki kısımda farklı tipler var. Örneğin çizgili desenli oluşturmak istiyorsanız buradan farklı şekilde seçebiliyorsunuz. Bu işlevleri bazen yeri geldiği zaman çok sıkça kullanabilirsiniz. Bu özelliği kaldırmak içinse yazımı seçtikten sonra buraya tekrar bastığımda bunu kaldıracaktır. Hemen yanındaki üstü çiziliden de bu şekilde yazınızın üstünü çizecektir.
Sıfırdan Word eğitimi için kanalımı ziyaret edebilirsiniz.
Aşağıdaki yorum bölümünden de sormak istediğiniz sorularınızı bana yazabilirsiniz.